bütün ağırlığıyla üzerimizde hissettiğimiz İslam'ı çağ dışı gösterme çabalarına baktığımızda bugünkü sistemlerin bugünkü anlayışların ve kavrayışların halen İslam'ın 1400 yıl önce getirmiş olduğu çağa insanlığı ulaştıramadığını görmekteyiz. Sömürüye ve köle düzenine son veren İslam mı karanlıkların dünyasıdır? Kız çocuklarının diri diri gömülmesine son veren ve kadını gerçek değerine ulaştıran İslam mı çağın gerisindedir? İşçiye sırtının teri kurumadan ücretini ödemeyi emreden peygamberimiz mi bugünkü çağın gerisinde kalmıştır. Çamurlar içerisinde bir dilim ekmek almaya çalışan, çabalayan insan manzaralarının olduğu bugünkü günümüzü düşünecek olursak, komşusu aç gezerken, tok yatan bizden değildir diye kendisinin dışına o insanlar iken, iki cihan sultanı mı bu çağın gerisinde kalmıştır? insanın en hayırlısı insanlara hizmet edenlerdir. Buyuran Peygamberimiz insanı bu hayırlı hizmetlere yönlendirirken uçağın çok mu gerisinde bir şey söylemiştir. Bir devlet adliyle yükselir, zulmüyle yıkılır buyurmuştur. Adalet nedir, zulüm nedir diye sorulduğunda en zayıf insanın en kuvvetli olandan hakkını kolayca aldığı devlet, adaletli bir devlet. En zayıf insanın güçlü olandan hakkını alamadığı devlet, zalim devlettir buyurmuştur. Yani devletin temelini adalet üstüne oturmuş, oturtmuş olan ve bütün insanları Allah'ın yarattığı kutsal birer emanet gibi gören bir sistem, bir düşünce, bugünkü çağın neden gerisinde kalmaktadır? Öyle bir aydınlıklar ve karanlıklar dünyası önümüze koymaktadırlar ki, kendi inancıyla ve değerleriyle beraber kamudan yararlanmak isteyenleri, kendi inancıyla ve değerleriyle beraber ilimden, tahsilden, fenden, medeniyetten istifade etmek isteyenleri baskı altına almak, ve insanların en temel